kırk yaşlarında bir adam telefon tamir dükkanındayken telefonunu tamir ettirmek için ellili yaşlarda bir kadın geldi. Dükkan sahibi telefonu inceledikten sonra kadına telefonun sağlam, herhangi bir sıkıntısı yok dedi. Kadın ağlayarak hüzünlü bir sesle madem bozuk değil neden evlatlarım beni aramıyor dedi. Kadın dükkandan ağlayarak çıktı. Orada oturan adam bir anda ağlama krizine girerek beni affet annem. on yıldır ailemle başkente taşındığımdan beri seni ziyaret etmedim. Bugün yanına geleceğim dedi. Adam eşini arayarak annesini ziyarete gideceğini ve ertesi gün döneceğini haber verdi. Sonra da telefonunu dükkan sahibine bırakıp altmış yaşını geçmiş annesini ziyaret etmeye gitti. Annesinin kamburu çıkmış ve zaman ondan çok şey alıp götürmüştü. Adam annesinin yanına güneş batarken ulaştı. Annesi onu gözyaşlarıyla sarılarak karşıladı. Adam on senedir ortalıkta olmamasının nedenlerini sayıp dökmeden önce annesi onu sıkıntıdan kurtardı ve tebessüm ederek "Biliyorum ki işlerin seni sıkıntıya sokuyor. Allah seni üç evlatla rızıklandırdıktan sonra omuzlarındaki yük daha da arttı. Senin için her zaman bahaneler buluyorum. Benimle yaşayan kardeşlerinin senin yerini tuttuğunu ve özlemini giderdiğini düşünüyorsan yanılıyorsun. Her geçen saat seni ve şimdiye kadar göremediğim torunlarımı özlemekle geçiyor" dedi. Adam ihmalkarlığından dolayı o kadar utanmıştı ki annesine diyecek bir kelime dahi bulamadı. Adam kalkıp abdest aldı, sonra annesiyle eski hatıralara daldı, gecenin geç saatlerine kadar uzun uzun konuştular. Adam çok soğuk olduğu için annesine merhamet etti ve annesinin odasına gidip uyuması için kendisinin uykusu geldiğini söyledi. Annesi gittiğinde adam yol yorgunu olduğundan uyuyakaldı. Sabah ezanıyla uyandı. Namaz kılıp ailesinin yanına dönecekti. Abdest aldıktan sonra ayakkabısını bıraktığı yerde bulamadı. Ayakkabılarını sobanın yakınında bulana kadar aramaya devam etti. Şefkatli annesi onun sıcak giyebilmesi için oraya koymuştu. Adam ayakkabılara uzun uzun baktı. kırk yaşındayken bile annesinin gözünde hala bir çocuktu. Annesinin ona olan şefkatini düşündü bir süre. Fark etmeden gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Kendi kendine şöyle dedi. Allah'ım, bunu bir anneden başka kim yapar ki? Dünyada annenin evladına gösterdiği şefkatten fazlasını gösterebilen biri var mıdır? Ya Resulallah, bize annelerle ilgili birçok hadisinde ne de güzel söyledin. Hadislerinden biri, cennet annelerin ayakları altındadır. Adam camiye gidip oradan da başkente dönecekti. Annesinin kendisine veda etmek için uyanmış olmasına şaşırdı. Annesi torunları için hediyeler verdi. Adam annesinin ellerinden öperek birkaç gün sonra çocuklarıyla beraber ziyaretine geleceğine dair söz verdi. O günden sonra ziyaretleri hep devam etti. Adam annesine, sana yemin ederim ki içim daralıyor, sıkıntılarla boğuşuyordum. Senin sesini duyup duanı aldıktan sonra Allah gönlüme ferahlık verdi dedi.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.